ve hemen isterdim ki bu güzel anda, bu güzel meydanda intizarınıza son koyun. Gecemizin tek şehzadesini, güzeller güzeli, zerif, necip, esrarengiz hanım, hatun gelinimizi sizin ki ruhlu almışlarınızla davet edelim. Gedemler olsun, aferin. Eski bu oldu bu akşam Kıl ayakta kurdurdu bu akşam Çin her Mübarektir bu güzel göğü mübarek Bu meclise kol götürüm el gelin Deste deste şişek gelin, gül gelin Kökleri bir, şahman ise dev gelin Şahmana bak, nur çileği güneşle Mübarektir bu güzel göğü mübarek Bu yerler Vamos levar a Eider. Vamos levar